Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Yine sizlerden gelen serisinden devam ediyoruz arkadaşlar. Sizin gönderdiğiniz replaylar. Kardeşlerimize bol şanslar diliyoruz. Şanslar daim olsun. Yanımda Savaş kardeşim var.
Dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz deyip yeni bir videoyla sizlerleyiz. Kardeşimiz 120 betten farmda çok güzel ödeme almış. 63 bin lira güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi bakalım. Geçelim.
Oo Prenses bin. Hadi Maviş.
Hadi maviş.
Allah'ına kurban emmoğlu. Severim Maviş'i. Maviş başımızın tacıdır ya. Allah'ına kurban 150. 15 daha, 4 daha. Harika prenses. Bize de ikileri bile atmıyor, ikileri.
Yağdırmış, yağdırmış. Aynen öyle. Bize ancak 2 zorla atıyor.
Ya o combo olan yere 2 de attı, razıyız, onu bile atmıyor ya.
Çok güzelsin lan.
Üf, 750 be, kaçırdık be 750'yi.
60. 150.
250 yakaladık.
İyi güzel.
Bam.
Sarılar marlar. Of 500 daha geldi güzel.
1500 de geldi, 750. Bam bam bam. Harika oldu, harika.
Dostlar şöyle kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden ricamızdır. Of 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 600 600 600 600 618'de 3 daha geldi güzel.
500 hani 600 he. Oo 8 3. Yağıyor yağıyor. Bize yağmıyor prenses. 2'yi bile atmıyor bize, 2'yi.
Çeşme mübarek. Çeşme mübarek. Çeşme.
1530 çarpan var, 8 spin var. Harikasın. 10 çarpan 15 çarpan gitti gümbürtüye.
25 gitti. 500 değindi. Gitti.
500 de kaçtı.
Parlar.
Burada an yapma, boş geçti be.
Hadi.
3 çipim var, 10 çarpan ya 100 çarpan güzel yakaladı burayı.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Zar, yıldızlar falan.
Aylar 8 daha geldi, 108 çarpan. Güzel güzel, bam bam bam. Buradan da 183.274 bin. Şurada bir iki patlarsa gene yeter ama olmadı.
Güzel kazanç. 4000 liraya güzel ödeme almışsın. 40 bet. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi dostlar diğer replayımıza geçelim.
Haydi bakalım.
Diğer replayımız Over Gold dostlar. <clears throat>
Oo.
Kardeşimiz 20 betten bakalım neler yapmış. Hep beraber izleyelim. Bol bol yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sizlerden ricamızdır. Telegram grubumuza da gelmeyi unutmayın.
Aynı küp. Nerede bu küp?
Burada bir küp.
Geldi, boşa geldi lan şerefsiz.
Kazan kazan.
Demit kere gelsen kazan küp işte, fark etmiyor.
<laughs> Küp geldi. Kırmızısı geldi.
Geldi geldi geldi.
Collect.
Kolek de ben küp diyorum ona işte.
İçi altın doluyor hani. Altın dolu küp.
Kazanan da dolu olabilir.
Çok kazanlar genelde buğday dolu oluyor. Hedik kaynatıyorlar. <laughs> Lan gel küp geldi vallahi, bura güzel, harikasın.
Güzel geldi. Güzel. Saymaz muhabbeti olmasa bunda güzel olacak da.
Haydi. Saysın saysın saysın, severim saymaları.
Büyükleri saysın. Büyükleri, büyük dayı.
Hepsini sayacak. Nasıl edeceksin? Haydi bakalım. Bir küpe ihtiyacımız var.
Sizlerin de böyle replayları varsa bize Telegram grubumuzdan iletebilirsiniz. Değerlendiririz dostlar. Haydi bakalım. Kollekte var.
Geldi, bir üst turdayız. Küpümüz geldi.
Hala
Lan bura güzeldi küp, yamuk yapma.
bir tane daha geldi güzel.
Geldi.
Gel de nasıl geliyorsan gel. Hadi bakalım. Çarpan 2 değil. Yamuk yapma.
Lan yan çizme küp küp.
Güzel güzel güzel.
Geldi güzel, iyi, harika.
Totemleri, bol şansları, bambamları göndermeyi unutmayın dostlar. Sizlere zahmet.
Bunun kızlar hepsi yan yana gelseydi harika olurdu ha. Küpümüz geldi. Boş olsun gelsin baba. Boş olsun bizim olsun.
Son bir tane daha gelirse çarpan güzel geldi.
Geldi. Morcüvet geldi. Morcüvet.
Morcivet küp geldi.
Harbi morcüvet küp.
<laughs> Haydi bakalım dostlar.
Bu orijinal morcüvet. Lan hadi lan gönder lan.
Kim var gönder bir iki tane daha bari.
Lan boş da olsa gel şerefsiz adam.
Son spin.
Gelmedi.
Tamam güzel. Çarpan 3'teyiz dostlar. Haydi bakalım. Totemleri, bol şansları şimdiden gönderin.
Bura güzel geldi küpümüz, iyi. Severim küpleri.
Hadi gönder şöyle güzel paraları göndermem lazım.
Haydi küp. Lan yapma lan, yan çizme lan. Gel geldi.
Tamam geldi güzel. 5'e doğru gidiyoruz. Haydi bakalım.
İki tane daha gelirse beşteyiz.
Totemleri, bol şansları, bambamları
Hadi küp, hadi küp. Lan küp. Vay şerefsiz küp.
yapma.
Yan çizme lan. Lan abu vallahi çıkmayacak, gitmeyecek.
Geldi.
Geldi geldi.
Bir tane daha gelirse tamam.
Bir son spin kaldı, inşallah gelir.
Gelir gelir. Niye gelmesin ya? Bize kalleşlik yapmazsın değil mi?
Gelmesi gerek.
Haydi oğlum. Geldi.
Geldi geldi geldi.
Bir de spin geldi. Haydi bakalım. Çevir gelsin.
Ateşle.
Ateşle. <laughs> Güzel. Çarpan 5'teyiz dostlar. Haydi bakalım. Şimdi bambamlar gelecek.
Şimdi pereler küpler bol gelsin.
Dostlar Telegram grubumuzda çok güzel etkinliklerimiz var. Eğer yoksanız gelebilirsiniz. Şimdiden duyurun. Haydi oğlum boş geçme.
Yapma. Yan çizme.
Haydi boş geçme. Şimdi ödeme vermem lazım artık.
Lan paralar da az geliyor arkadaş. Gönder şu paraları küpleri be.
Beti düştü. Dolayı.
Yok yani iki tane iki tane geliyor. 5 tane 6 tane gelse 1300.
Burası güzel. 1300 lira. Gel bakalım.
Bir daha bura lan gel be.
Boş geçme.
Yok ağa küp. Ya, aha lan gel lan geldi geldi iyi.
Geldi. Buraya geldi güzel.
Güzel.
10 spin. Bakalım ne yapacak. Hep beraber izleyelim.
Son vuruş harika. Bam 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 bam.
Abi çok güzel. X10 gelmiş ya.
İşte küpler az geliyor dedim, böyle gelsin dedim biliyor musun?
Süpersin be.
Son dakikada geldi be.
Süpersin be.
Cibili cibili şak şak şak.
5'le de çarp. Of 93 binde böyle almış. Vallahi süper. 20 bete güle güle harcaman dileğiyle dostum.
Harika.
Şansın daim olsun.
Harika.
100 bin lira max win. Güle güle harca kardeşim benim diyelim.
Şansınız daim olsun.
Diğer replayımıza geçelim dostlar.
10 dakikada vurdu. Ha, senin Çinlilere geldik.
Evet. <laughs> Dragon.
Çençun.
Güzel.
Ha.
Kardeşimiz 16 betten girmiş büyük dayı. Bakalım neler yapmış.
Hadi bakalım. Mancın san Fujiki sama.
<laughs> Haydi bakalım. Bilemen lazım oğlum. Boş yapma.
E haydi.
10.
Güzel.
Güzel, güzel, güzel.
Elmas da geldi.
O 79 mu?
Elmas. Elmas geldi. Bam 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 bam.
Güzel.
Elmas kurtardı.
Süper olmuş be.
Elmas.
Süper olmuş. Gerçekten güle güle harca dostum. 80 bin lira max galiba diyelim.
80K.
Haydi bakalım. Diğer replayımıza geçelim. Zeus Hades.
Aha. Şerefsiz adamlara geldik.
21 betten kardeşimiz ne yapmış? Hep beraber izleyelim dostlar. Haydi bakalım.
İki dürzü bir arada. Elmasın gelmesi güzel oldu ya.
Çok güzel oldu. Son spinde cuk diyor durdu.
Aynen.
Haydi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Geldi.
Bir tanemiz geldi.
Bir açtı. Geldi, güzel.
Bir daha geldi.
3'e geldi. Olur.
O bir daha gelecek gibime geliyor. İkiye de gelecek.
İnşallah gelirse tadından yenmez.
Tahminimce yarın benim düşüncem öyle.
Tadından yenmez.
Geldi geldi geldi.
Geldi. Güzel. Güzel.
Tahminim doğru çıktı.
8x'i açtı. Güzel abi. 12x var.
12 çarpan var, harika.
Kötü değil. Güzel. Bete göre efsane güzel. Burası da güzel ama sağlam bir vurman lazım be.
Vur artık, gelene vur gidene vur.
Sağlam bir vur.
Başa sağlam sembol atarsa bura güzel ya.
Bura fena değil aynen.
Bura güzel. 9K. Bir daha ondan.
Güzel. Bura çok güzel işte.
Burada güzel, çok güzel. Bam bam bam.
Bam bam bam. 24.000 nice olur.
24K, 47.000.
Son spin yine güzel abi. Olur.
Güzel güzel güzel.
Olur. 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 Paranın iyisi kötüsü olmaz.
12'de buradan.
59 60 bin lira güle güle harcaman diliyorum dostum. Şansın daim olsun diyelim.
Şansınız daim olsun arkadaşlar. Bu şanstan azıcık da bize yollayın.
Dedi.
Telegram'dan alırız yani, <laughs> kafanızı yormayın.
Olympus'un çocuğuna geldik.
Geldik.
Bakalım. 30 betten kardeşimiz farmda.
Farmlıyor.
Aynen neler yapmış hep beraber izleyelim. Of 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 bam bam bam.
250 çarpan. Güzel güzel yere indirdi.
Çok güzel olmuş.
Cibili cibili şah şah şah.
Şak. Bize geldi mi iki?
72 73K.
Tamam. Haydi bakalım diğer replayımıza geçelim.
Aha, Sweet Bonanza 1000.
100 betten Sweet Bonanza 1000 dostumuz neler yapmış hep beraber izleyelim dostlar.
Bunun beti güzel.
100 bet güzel bir bet.
Ha. Bu voleyi vuracak.
Biraz.
Muzlar 10 geldi.
Kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizden ricamızdır. Ben elleriniz dert görmesin.
Telegram kanallarımıza ve duyuru kanallarımıza da hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Uzatma.
Uzatma geldi.
Oğlum.
Telegram'da güzel etkinliklerimiz, rollinglerimiz var. Bir uzatma daha geldi.
Bir uzatma daha.
Bam bam bam, arka arkaya iki uzatma.
O zaman ödeyeceksin. O kadar uzatma hayırlı alamet değil.
Bugün bize de kaç kere uzattı da bir numara sormadı şerefsizin.
Phoenix'i yakaladık birkaç kere de.
Haydi lan haydi, boş geçiyorsun ha. Uzatmayı yedin, uzatmayı yedin.
Uzatmayı boş geçti. Sağlam patlayacak galiba.
Vallahi yedi.
1000 geldi.
1000 çarpan. Devam lan.
Muzlar geldi.
Üzümler, muzlar. Ah be.
Lan oğlum be. 130 bin. Güzel. Olur.
Güzel güzel. Bam bam bam. 131 bin. Hatta 132. Bir daha almaz.
Var mı o güzelliği?
Yap. Yap lan, maviler geldiler. Vur lan, vurmadı be. Onu da bıraktı. Güzel ama güzel.
135. Güzel. Son spin.
135.
Kardeşimize hayırlı olsun. Güle güle harca dostum. 135 bin lira.
Güzel.
Hadi dostlar diğer replayımıza geçelim.
Heh, prenses. 1000 maviş 500 kafadan salladı.
Of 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 of. Farmda yapmış.
Farmda farmda güzel yıldızlar, sarılar.
Vallahi farmda yapmış. Haydi. Peki 37,5.
Üf güzel.
Çok güzelsin.
Beti de güzel aylar.
Of aylar geldi. Süpersin be.
Turkuazlar lan turkuazlar be.
509x abi. Güle güle harca dostum, 77 bin lira. Şansın daim olsun. Haydi dostlar son replayımıza geçiyoruz.
Bu dedenin dayısı.
Gates of Olympus 1000 Dice. Kardeşimiz 20 betten bakalım neler yapmış. Hep beraber izleyelim dostlar.
Şerefsiz dayısı.
Bu arada son replayımızdır. Bilginiz olsun.
Haydi dede.
Güzel. Çok güzelsin. Vur büyük büyük şimdi.
Bura güzel ama çarpan lazım.
50 geldi güzel.
50 geldi güzel harika.
Olur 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 abi olur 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 olur. Kadından yenmez.
Olmaz mı? Biz ikiye bamlıyoruz anasını satayım.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Al bizim iki gitti gürültüye. <laughs>
2'yi beğenmiyorsun. Yarın bir gün 2 de gelmez artık ha.
Ben beğeniyorum mu? Bazı yere iki atıyorum atmıyor anasını satayım. Güzel combo oluyor. Gel oluyorum boş geçiyor.
Güzel. Sür abi kırmızılar. Sarı kırmızı gelsin abi.
Güzel devam.
Tamam sarılar tek be.
Gelmedi.
Pis olur. Tamam. 2000 liraya güzel.
Güzel tabi. Daha gelecek gelecek. Aha buralarda bir şeyler var.
Bir de uzatırsa yeşiller gelsin abi. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin lan. Süpersin be.
Bir daha.
Sarı ver, sarı ver bir tane, sarı ver bir tane.
Gönder lan.
Bir tane sarı ver. Geldi.
Geldi geldi geldi.
Güzel. Mavi de gelsin iki tane.
Mavi. Ah be.
Ah be. Neyse güzel.
Güzel.
Takla kazancı da efsane.
Bam bam bam.
Güle güle. Of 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 of.
Harika. Çok güzel.
17.000 almış burada.
26.000 oldu.
Hoş geçme.
Hadi bir daha patlat şunu.
Yeşil.
Güzel.
Üçlerle yeşiller güzel. 5 geldi.
Devam. Kırmızılar gelmedi be.
Gelmedi be. Güzel abi. Devam.
Güzel güzel.
Dostlar bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden ricamızdır. Telegram grubumuzda da bekliyoruz.
Arkadaşlar videomuza yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Dostlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar.